Merhaba, hoş geldiniz. Türkçe'de kullanılan Arapça ve Farsça kelimeleri konuşuyoruz. İ ile başlayan sözcüklerin 3. bölümüne geldik. Kelimelerimize geçiyoruz. İdrak kelimesinden başlıyoruz. İdrak. İdrak Arapça bir kelimedir. İdrak. İdrak Arapça bir kelimedir dediğim gibi kavramak, anlayış, algı, algılama. Aslında kökeni derktir. Derk. Derk. Derk etmek yani kavramak anlamına geliyor. İdrak kelimesinden sonra bir de idrak bir zamanı algılama, bir zamanda erişme, özel bir tarihin bir dilimine erişme ya da idrak deniyor. Tarihte bazı şeylerin işte büyük insanların zamanını, o zamanı idrak ettik diye bir deyim de var Türkçe'de. O bu idraktan geliyor. İrşat kelimesi. İrşat. İrşat Arapça bir kelimedir. İrşat. İrşat olgunluk demek aslında. Doğru yolu gösterme. İrşat doğru yolu göstermeye deniyor. Aslında bu rüşt kelimesi. Türkçe'de bir deyim var ya, rüştünü ispatlamış. Rüşt demek olgunluk demek. Buluğ demek aslında. Belli bir olgunluğa erişme rüşt. Rüştünü ispatlayan veya rüştünü tamamlayan kişiye de reşit deniyor. Biliyorsunuz kanunen 18 yaşını aşan da, yani 18 yaşında olan gün tarihinden itibaren de reşit deniyor kanunen. Yani orada imza hakkı ve bankada bazı yerlerde, resmi yerlerde imza hakkı olduğu yaştır reşit yaşı. Bu kelimeye bağlı olarak, rüşt kelimesine bağlı olarak da bir de mürşit var. Tabii ben mürşidi M kelimesinden de anlatacağım ama burada bir değineyim diyorum. Mürşit. Mürşit yol gösteren, müridi olan kişilere, tasavvufta da çok kullanılan bir kelimedir. Bir ekolün başına da, liderine de veya şeyh diyelim, şeyhine de mürşit deniyor. Ve mürşide bağlı olanlara da mürid deniyor.
Sanırım bu kadar şimdilik yeter. Mürşit aynı zamanda söylemiştim. Rehber anlamına da geliyor. Pir ve tasavvufta kutup anlamına da geliyor. Bunları da size izah etmek istedim. Bu kelimelerden sonra başka bir kelimeye geçiyoruz. İbadet kelimesi. İbadet kelimesi de Türk kültüründe ve Türkçe'de çok önemli bir kelimedir biliyorsunuz. İbadet kelimesi. İbadet dini bir terimdir biliyorsunuz. Genelde ibadetin ana kelimesi abd'dir. Abd. Abd de demek kul demek. Yine Arapça hepsi. Abd kelimesi kul demektir. İbadet de demek kulluğunu yerine getirme. Yani kulluk görevlerini göstermeye de ibadet deniyor. İbadeti yapan da, yani ibadete bağlı olan kişiler de abid deniyor. Hani abid ve zahid diye iki tane deyimimiz var ya. Abid ve zahid, yani sürekli ibadete bağlı, ibadete önem veren kişiye abid deniyor. Dini vecibeleri yerine getiren abid bir kişidir. Tabi zahid kelimesi de var, onu daha sonra değineceğim. İbadetin başka türevleri de var. Mabet var mesela. İbadet yerini ibadetgaha, ibadet yerine de mabet de deniyor. Mabet demek ibadet yeri demek. Tabi bu İslam'dan önce de bu kelime vardı. Mabetler vardı. İbadet yeri dediğim gibi. Daha sonra bu abd kelimesine bağlı olarak türevlerinden olan bir de ibadi kelimesi var. Yani ibadetle ilgili bir kavramlara, konulara ibadi deniyor. Bir de abd kelimesine bağlı olarak ubudiyet var. Ubudiyet de kulluk demek. Onu da yazayım hemen. Ubudiyet. Ubudiyet. O da kulluk demek. Ubudiyetini yerine getirmek kulluk demek. Sadi Şirazi'den ibadetle ilgili şiirini size okumak istiyorum. İbadet به جز خدمت خلق نیست، به تسبیح و سجاده و دلق نیست. Çok güzel bir şiir. Beğeniyorum bu şiiri ben. Şiirden sonra iftihar kelimesi ne başlıyoruz. İftihar kelimesi Arapça bir kelimedir. Onun da aile üyeleri var.
Biraz uzak olduğu için. Eftihar. Arapçada eftihar deniyor. Eftihar aslında Arapçada ana kelimesi fahr'tir. Fahr. Fahr de demek onur demek. Fahri başkan veya fahri üye dediğimiz zaman onursal üye demek. Bu kelimeden geliyor. Fahr kelimesinden geliyor. İftihar da demek övünmek demek Arapçada. Daha önceki videolarda da vardı bu kelime. Dediğim gibi fahri üye veya fahri başkan, bunlar olursa onursal başkan anlamına geliyor Türkçe'de. Fahirle ilgili, fahrle ilgili Fahri diye bir ismimiz de var biliyorsunuz. Fahriye diye bir ismimiz de var. Bu hepsi bu kelimeye bağlı. Fahr veya fahirle ilgili Esedi adlı şairimizden de size bir şiir okumak istiyorum şimdi. Zemin است گنج خدای جهان، همان از زمین است فخر شهان. Şiirden sonra idam kelimesini. İdam kelimesi çok güzel, tatlı bir kelime değil. Ama işte kullanılan bir terim olduğu için ve türevleri olduğu için onu anlatma ihtiyacı duydum. İdam kelimesi. İdam bu şekilde yazılıyor. Ve bu kelimenin ana kelimesi adem. Adem demek Türkçe'de yokluk demek. Adem'den oluşan, bazen felsefi bir terimlere girdiğimiz zaman adam yokluk demek, bunun karşıtı vücut demek. Yani var olma. Adem yokluksa vücut veya var olma da tersidir, karşıtıdır. Demek ki idam demek yok etmek anlamına, yani öldürme, ortadan kaldırma anlamına geliyor. Bir de biliyorsunuz yani resmi dille söylemek istesek kanunun verdiği hükümle yok etme, yani öldürme, ceza, bu bir cezadır, ceza türüdür. Tabii Türkçe'de yok böyle bir ceza, kaldırıldı çok yıllar önce. Bunun başka bir de Buna benzer Türkçe'de çok fazla kullanılmıyor ama eski dilde vardı. Ma'dum. Ma'dum yok olmuş şeye de kavrama da ma'dum deniyor. Yani yok olmuş anlamına geliyor. Videomuzun sonuna geldik. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bizi izlemeye devam edin, desteklemeye devam edin. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.